Cumhurbaşkanı dedi ki AKP, MHP, DEM beraber yol yürüyeceğiz dedi. Ne diyor?
Ülkeyi getiren bu hale bu insanlardır. Eğer bu kirli siyaseti bıraksalar, o DEM Parti değil, onların tövbe estağfurullah Allah'a da gelse benim yanımda bir şey demez. Bu yapıyı yapan kendileri, bütün hataları yapan kendileri, bu bütün kirli siyasetlerin hepsi. Ne kadar milletvekili varsa hepsinin canı cehenneme.
Güvenmiyor mu hiçbirine?
Hiçbirine güvenmem. Hepsi şerefsizin önde geleni. Tek kelime.
Kime oy verdin en son?
Ben hiçbir oyun kullanmadım bu yaşa. Kimseye de oy vermiyorum.
Vermeyeceğim.
Vermiyorum abi.
Kim olursa olsun diyor.
Ha, vermiyorum. Çünkü bu ülkenin sahibi yok. Bu ülkenin sahibi olması için bir tane mert adam lazım. Bu ülkeyi kurtarmak için delikanlı lazım. İnsan lazım. Bu ülke ne yapar biliyor musun bu Türkiye Cumhuriyeti? Bu Türkiye Cumhuriyeti Amerika'nı da Avrupa'yı da yönetecek bir ülkedir. Ama gitmiş Amerika'nın köpeği olmuşsa buna hiç kimse bir şey itiraz etmesin. Beni idama mı götürecek?